Kayıt durdu, baştan başlatıyorum. İki, yani kayıt durdu, başka nedeni yok. Şimdi gireceğiz. Bu sefer defuse oynamayalım. Bir görevlere bakıp hızlı bir şey yapacağız diye. Görevler iki tane varmış. H K on yedi, tamam. Ee, nereden ne girsek? Özel oyunlar. Neyse ben <laughs> artı ban bak. Şuraya girip eğlencesini oynayalım. Şimdi dürbün açmak yok diyor. Dürbün açarsak ban atacağız. Ve ben açacağım. <laughs> Çünkü neden olmasın. Şimdi girelim. Ama adamlar şimdi kontrol etmek için izleyici moduna geçiyorlar. Lan bıçak attı adam. Ban atın. Aha bak, Paratiç izleyiciye geçti. İzleyici aha <laughs> neyse izleyici ben tost diyorum o. Neyse izleyiciye geçtiği için opsu at. Bir sürü ops var lan. Benim de para, fakir olduğum için değiştiremedim. İnşallah bana gelmez, söverim. İzleyici moda geçip kontrol ediyorlar. Eğer dürbün birisi açarsa dürbün var o zaman. Dürbün yok. yedi sıra. Neyse. Neyse. Küfür etmeyelim. Bak bak. Beni kesin banlayacaklar ama umurumda değil. Lan! Oha! Neyse sövmem. Sövmeyeceğim. Ama bekleyemem. O yüzden buradan çıkıp başka bir tane bu varsa orada dürbün açıp veya bıçak atacağım. Çünkü neden olmasın. Ee, yüzde yüz adaletli diyorsa adaletsizdir. bir H P bir H P neyse bitch ban. Tamam, okey. <laughs> Dürbün açacağım. Çünkü neden olmasın. Yine aynı şeyleri söylerim. Çünkü neden olmasın. Ha, dürbün açıyorlar lan. Dürbün açmak var mı? Keller. Dürbün açmayın. Eşekler. Neyse. Abi ya of, ne kadar noobsunuz ya. Böyle bir atamıyorsunuz. Siz açıyorsunuz lan. Kertoş. Ben daha yeni geldim.
Yalı. Yalanını neyse. Neyse. Bankoy. Baba. Boom. Ha! Negatif diye. Zorlamadı. Sucuk açıyor. Sucuk açma. Kaşarlı sucuk. Neyse bak baba. Dur ben de açacağım ki umurumda değil. Çünkü neden olmasın. Sucuk açma. Su... Oğlum kimse atmıyor. O yüzden istediğim kadar dürbün açabilirim. Tak. Aa ben vuracaktım. O zaman seni atacağım. Mı? Lan maç bitti. Neyse video da burada bitsin o zaman, maç bitti. Video da bitsin çünkü neden olmasın yani. Neden olmasın. Hadi görüşürüz. Bir sonraki bölüm istiyorsanız abone olup like atın. Kendinize iyi bakın. B B. Çünkü neden olmasın.